Merhaba arkadaşlar. Kıştan çıkan zayıf kovanımın son durumuna bakmak istiyorum. Evet. Anarımız son çıtaya gelmiş. Görüldüğü gibi. Şurada da kapalı yavrular var. Açık yavrular var. Epey kuluçkalık alanını genişletmiş. Bakalım. Görüldüğü gibi geçen hafta bu kadar yoktu yoğunluk. Yavru alanı açmış. Buralara kadar gelmiş. Kapalı yavru. Evet, arkanın önünde aynı şekilde gayet sağlıklı gözüküyor. Tabi biraz stokları azalmış. Az bir şey var. Buna acil bir şekilde şerbet ve kek takviyesi yapacağız. Son çıtaya bakmak istiyorum.
Evet. Görüldüğü gibi burada yok. Evet. Ana arımız buraya kadar gelmiş. Buna da artmış. Artık iyice yavru alanını genişletmiş görüldüğü üzere. Evet. Gayet sağlıklı gözüküyor. Bal kemerleri, polenler ve kapalı yavrularımız var burada. Bu şekilde devam ediyor. Kendini kurtarmış artık. Evet. Bu şekilde devam ediyor. Gayet sağlıklı gözüküyor. Anamız burada. Şurada anamız. Görebiliyorsanız şurada parmağımın ucunda bu şekilde geziyor. Yavaşça, sakince bırakıyoruz. Aramız huzursuzlanmasın. Artık kapatabiliriz. Az bir kekimiz. Artık kapatabiliriz. Yani kıştan çıkarken yarım avuç kadar, bir avuç kadar arıydı bu. İyi besleme ve iyi kontrol sayesinde gördüğünüz gibi 3 çıtayı basıyor şu anda. Yakında 4. çıtayı ister bu. Herkese iyi seyirler. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.